Şu anda alınabilecek en ucuz amiral gemisi elimde. Peki bu telefon neler sunuyor? Gelin hızlıca bakalım. Fiyatı videonun sonunda söyleyeceğim. Tasarım yönünde gerçekten oldukça şık ve kaliteli bir telefonla beraberiz. Üçlü kamera düzeni, arka kapaktaki mat hissiyatı ve alüminyum çerçeveleri ile üst segment premium bir cihaz olduğunu bize kesinlikle hissettiriyor. Ve kompakt yapısıyla da tek elle kullanımı oldukça kolay. altı nokta iki inç Full H D Plus yüz yirmi hertz Dinamik AMOLED iki X paneli görüyoruz. Telefonu kullanırken arayüzde, menüde, içerik tüketirken renkler, canlılık, akıcılık yönünde bir amiral gemisi olduğunu da sonuna kadar hissettiriyor. Ve en önemlisi piyasanın en güçlü işlemcisini yani Snapdragon sekiz Elite'i görürken on iki gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabaytlık iki farklı depolamayla geliyor. Oyunlarda en yüksek ayarlar yüz yirmi F P S alabiliyoruz. Ana kamera gerçekten ayrı bir konumda. elli megapiksel f bir nokta sekiz ve O I S desteğiyle gelirken dört K altmış ve sekiz K otuz F P S videolar çekebiliyoruz. dört bin miliamper batarya, yirmi beş watt hızlı şarj desteğiyle birlikte kırk bir bin T L fiyatıyla alınabilecek en ucuz amiral gemisi. Detaylı inceleme yolda, takip etmeyi unutma.